Evet millet, gelecek olan güncelleme ile ilgili ilk sneak peek paylaşılmış. Bir beraber baştan sona izleyeceğiz. Ben so- daha sonrasında biraz karakterler hakkında konuşacağım. Daha sonrasında videoyu yavaştan bitireceğim. Şöyle bir başlatalım videoyu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere e, gökyüzü savaşçılarının e, güncelleme gelmeyen iki karakterine sonunda güncelleme geliyor. Ben bundan zaten bahsetmiştim arkadaşlar geçenki videolarda. Demiştim ki e, World Tiger ve Shadow Shell yakında bir güncelleme alabilir. Gene Luna Snow Crescent ve Sharon Rogers da bir güncelleme alabilir. Bilginiz olsun demiştim. Ee, arkadaşlar açıkçası ben ilk olarak Luna'yı falan bekliyordum Sneak Peek'lerde. Ee, ama Shadow Shell ve World Tiger'ı göstermişler. Ancak arkadaşlar dediğim gibi bu bir e, genel güncelleme olduğu için, yani ay ortası güncellemesi gibi bir güncelleme olmadığı için e, minimum üç sneak peek bekliyorum. E, bunlardan ilki geldi zaten. İlkinde iki karakter aldık. E, bir sonraki Sneak Peek'te falan belki Luna Sharon falan görebiliriz. Tabii ona da bakacağız geldiği zaman. Ee, arkadaşlar ama şunu da söyleyeyim, hani şuraya bir geri dönecek olursak. Evet. Şimdi arkadaşlar Shadow Shell'e dikkat ettiyseniz silahında tam şurada T dört yazısı var. T harfi var. Ardından da dört adet çizgi var burada. Yani Shadow Shell karakteri kesin olarak kategori dört alıyor diyebilirim. Yani şimdi arkadaşlar e, şurada World Tiger'ı da gördük. World Tiger karakterinde bir bir şey göremedim ki zaten e, kategori dört alması çok olası değil bu karakterin. E, Shadow Shell'e geliyor hali hazırda. E, bu yüzden bu karakter sadece kostüm alır. Arkadaşlar bu karakterin herhangi bir olayı yok normalde pasiflerinde falan. E, bir pasifinde işte can yenileme olayı var. Hızlı bir şekilde can yenileyebiliyor bu karakter. E, bir diğer pasifinde gene kendine süper zırh falan filan veriyor. E, hani bu açıdan bakacak olursak bu karaktere hani e, güncelleme geldikten sonra bu konuda bir ilerleme kaydedebilirler belki. Belki bu karakteri biraz da destek karakteri yapabilirler ya da lider bir karakter yapabilirler. Tabii ki geldiği zaman onu göreceğiz. E, bu karakteri zaten ben geleceğini düşünmüyordum dövüşçü bir karakter olduğu için. Çünkü oyunda çok fazla dövüşçü kategori dört karakter var. Ama arkadaşlar öte yandan Shadow Shell'e geleceğini tahmin etmiştim zaten. E, geçen geçenlerde bir videoda da bahsetmiştim ondan.
Ki tahmin ettiğim gibi oldu arkadaşlar. E, Shadow Shell karakteri kategori dört oluyor. Şimdi Shadow Shell karakteri arkadaşlar evrensel bir karakter. Yani biz bu karakteri aslında belli noktalarda kullanabiliriz. Çünkü bu karakter kategori dört aldıktan sonra e, bu yani türü değişmezse eğer evrensel, kadın, insan ve kahraman oluyor ki biz de bu karakteri belli noktalarda kullanabiliyoruz. İlk olarak İttifak Savaşı'nın efsanevi modunda insan ve kahraman günü olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Ee, insan ve kadın mıydı ya da? İnsan kadın olması lazım, pardon. Ee, insan kadın günü var arkadaşlar. Orada kullanabiliriz. Bunun dışında e, evrensel kahraman kadın günü var. Yanlış hatırlamıyorsam efsane modda. E, iki günü falan oluyor eğer güçlü bir güncelleme alırsa. Hani Scarlet Witch'i falan geçebilirse. Gene A B X'te de günleri oluyor arkadaşlar. Ama hani bana soracak olursanız arkadaşlar bence bu karakter pek P V'lik gelmeyecek. Bana kalırsa biraz daha P V P'lik olacak gibi geliyor. Ee, sebebi de şu arkadaşlar, bu karakterin e, pasiflerinden dolayı. Çünkü bu karakterin pasifleri daha çok bu karaktere P V P'lik özellikler veriyor. İşte alınan hasarda azalma e, ya da ne bileyim başka ne vardı bu karakterde? E, süper zırh mı vardı? Bir, birkaç bir şey daha var arkadaşlar. E, yani bu karakter biraz daha P V P'lik e, şu anda oyunda ve e, hani kategori dört ve kostümden sonra da çok değişmeyebilir. Ama P V'lik olursa arkadaşlar son derece kullanışlı olacağını söyleyebilirim. Belli noktalarda kullanırız yani bu karakteri. Evet yani arkadaşlar dediğim gibi bu iki karakter güncelleme alıyor. Sıradaki e, sneak peek'lerde ne gelir en ufak bir fikrim yok. Ama benim tahminimce gene Luna, Sharon falan gelebilir. Ama şöyle bir olay da var arkadaşlar. Şimdi Shadow Shell karakteri kategori dört aldığı için diğer karakterlerden herhangi bir kategori dört alır mı bunu bilmiyorum. Çünkü şu ana kadar oyun bize hiçbir e, zaman iki, iki tane kategori dört vermedi aynı güncellemede. Hatta iki tane kategori üç verdikleri bile çok nadir arkadaşlar. Yani iki tane kategori üç bile vermiyorlar normalde güncellemelerde. E, genelde dediğim gibi tek veriyorlar. Hani tek tek veriyorlar bu karakterleri. Şimdi Shadow Shell kategori dört alırken Luna Snow'a da kategori dört gelir mi ya da Sharon Rogers'a da kategori dört gelir mi bilmiyorum. Ben çok ihtimal vermiyorum bunu ama ama arkadaşlar Luna Snow da kategori dört almazsa bayağı kötü olur. Ee, bu yani pek çok arkadaşın beklediği bir şey. Benim de beklediğim bir şey. Çünkü çünkü arkadaşlar Luna Snow çok kullanışlı bir karakter. Çevik, kahraman, insan ve kadın. Ee, ki yani bu da şeyde İttifak Savaşı'nın hem efsane ve hem e, e, süper modunda falan çok fazla gün demek. Çok fazla işimize yarayacak. E, ki Mephisto'daki etkisini saymıyorum bile.
Çok yüksek katları falan geçmemize yardımcı olur. Yani e, baş düşmanlarda ya da işte Dormammu gibi modlarda da oldukça etkili olacağını düşünüyorum. Yani bu bu tarz şeyleri düşününce arkadaşlar aslında Luna Snow oldukça değerli bir karakter ama şimdi Luna Snow'a kategori dört gelmezse eğer, sadece kostüm falan alırsa bu da oldukça kötü olur. Yani biz bu karakteri pek istediğimiz gibi kullanamayabiliriz. Yani bakalım, onu da göreceğiz. Yani Shadow Shell'e çok kategori dörde gerek yokmuş bence. Luna'yı getirip ona kategori dört verselermiş daha iyiymiş ama tabii Luna'nın arkadaşlar bu güncellemede geleceğinin bir garantisi de yok. Belki şöyle yapabilirler. Bir sonraki Sneak Peek'te atıyorum Wave karakterini verirler ya da ne bileyim Sharon Regis verirler ya da belki Crescent verirler. Ondan sonraki Sneak Peek'te gene başka bir karakteri gösterirler. Belki ay ortası güncellemesinde, bir sonraki güncellemede Luna Snow'u kategori dört olarak verebilirler. Yani onu da yapabilirler. Ee, dediğim gibi henüz ondan ben de emin değilim. Yani kesin bilgi veremiyorum. Yarın göreceğiz zaten. Tabii geldiği zaman da göreceğiz. Ee, arkadaşlar yani genel olarak bahsedeceklerim bu şekilde sanırım. Aslında normalde arkadaşlar ben bu videoyu telefondan çekecektim. Ee, hani oyuna girip biraz oyunda da birkaç bir şey gösterecektim size ama e, şu anda bilgisayardan <laughs> çekiyorum bu videoyu. Ee, arkadaşlar telefondan çekmememin sebebi telefonum gene kafayı yedi. Ee, ses ses almıyor. Yani ben aslında orada bir video çektim. Sonra videoyu atmadan önce ben hep kontrol amaçlı videoyu izlerim. Bir sıkıntısı var mı diye. İzlerken bir baktım ses yok videonun. Yani sesim sesimi almamış telefon. Ee, bu sebepten de o videoyu atamadım. Yani bir problemim var. Mikrofon kısmında bir problem var. Yani telefonu falan bir baktırmam lazım. Artık hani umarım şey çok uzun sürmez bu sorun da. Ee, kısa zamanda hallederim de telefondan videolara devam ederim. Çünkü öbür türlü telefondan video çekemeyebilirim bir süre. Ee, ona da duruma göre bakacağım. Ee, ama bu sneak peek'in bilgisini vermek için de bir bilgisayardan video çekeyim dedim. Evet millet, e, genel olarak dediğim gibi bahsedeceklerim bu kadardı. Siz ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.